Burası berrak suları, asırlık çınarlarıyla Bursa'nın fetih kapısı. Burası Uludağ'ın eteklerinde ilim ve medeniyet kenti. Burası Baykocası, İshak Paşası ve Turgut Alp'i ile bir kültürel miras abidesi. Ve burası Osmanlı'nın kuruluşuna tanıklık etmiş gönül insanlarının şehri. Burası İnegöl. Sosyo-kültürel yapısıyla bir mozaik ve iklimiyle bir doğa harikası olan İnegöl, son yıllardaki gelişimiyle tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış bir merkez. Birçok köklü medeniyetin ve zengin Türk kültürümüzün izlerini taşıyan İnegöl, mobilyasından köftesine, suyundan yeşil bitki örtüsüne kadar dünyanın birçok şehrinden daha gözde, daha verimli, daha turistik bir abide kent. Böyle bir tarihe, böyle bir mozaik yapıya, böyle bir değere ancak büyük emekler, fedakar gönüller ve halktan gelen halkla iç içe bir lider öncülük edebilirdi. iki bin dört yılında İnegöl, Başkan Alinur Aktaş'la yeni bir geleceğe yelken açtı. Geldiği ilk günden itibaren görevini büyük bir sorumluluk bilinciyle yerine getiren İnegöl Belediye Başkanı Alinur Aktaş, geride bıraktığı on bir yılda birçok önemli yatırımı şehre kazandırdı. Dev toplu konut projelerinden turizm ve ulaşım yatırımlarına, birçok büyük şehirde dahi olmayan büyük ölçekte çevre koruma projelerinden modern ve iddialı spor tesislerine kadar her köşesiyle yepyeni bir İnegöl inşa edilmeye başlandı.
Tarihin yeniden hayat bulduğu restorasyon çalışmaları, sağlık ve eğitim yatırımları, uluslararası kültür sanat organizasyonları ve kapsamlı kent kimliği çalışmalarıyla birbirinden büyük projelere öncülük eden Başkan Alinur Aktaş, bugünün değil, geleceğin İnegöl'ünü vaat etmekte. Ve bu yeni atılımlarla artık İnegöl, değişim ve gelişimin yaşayan örneği. Yaptığı hizmetler ve İnegöl'e sağladığı yeniliklerle kendiyle yarışan ve İnegöl'ü daima ileri taşıyan Belediye Başkanı Alinur Aktaş, şehir ekonomisine sunduğu katkılarla da ön plana çıkıyor ve geleceğe şöyle sesleniyor. Hedefimiz, Türkiye'mizin kalkınmasıyla paralel hareket eden, sosyal, kültürel ve ekonomik gelişimiyle ülkemize her geçen gün daha fazla değer katan müreffeh bir İnegöl ve zenginleşen İnegöllüler. Artık İnegöl daha mamur, daha zengin ve daha yaşanılabilir. Bu yolda yürümüyor, artık koşuyoruz. Birlikte çalıştık, birlikte başardık. Tarihi, kültürü, ekonomisi, insan odaklı projeleri ve dev yatırımlarıyla yeni bir şehir doğuyor. Geleceğine güvenle bakan bir şehir. Burası İnegöl.